Babam doktor. Karaciğerimde bir problem çıktı. Babam dedi ki sana bir takım testler yapacağız. Bir de dedi oğlum sana kolonoskopi yapmamız lazım. Lavman diye bir işlem var. Makattan sıvı, bağırsak temizliği falan. Babam bir şişe verdi elime, dedi ki bunu kendine yap. Şişeye baktım, kendime baktım, dedim ki ben bunu kendime yapamam. Yanlış anlamayın, homofobik bir yerden söylemiyorum. Kadıköy'deyiz, nasıl götüne bir şey sokamazsın olmasın, kendime iğne de yapamam yani. Hani dedim ne yapayım, babam doktor, bu işin erbabı. Erbabı deyince de götçü gibi oldu sanki. <laughs> Profesör adama ne diyorum amına koyayım ya. Neyse. Baba dedim, hiçbir baba evladıyla bu kadar yakınlaşmamalı ama bana lavman yapar mısın dedim. Sabah 7 çeyrek tadı kaçtı, çık yukarı geliyorum dedi. Bundan sonrasını ablamın ağzından anlatacağım bak. Dedi ki 7.30 falan böyle banyodan bir ses geldi. Babamın sesini duydum. Domal oğlum, hiç mi domalmadın hayatında? Baba domalmadım. Sen domaldın mı? Yani ya da bu bizim ailenin erkeklerinin çok iyi yapabildiği bir şeydi de. Seni hayal kırıklığına mı uğrattım yani?